Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer Hoca. Bugünkü dersimizde Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce hazırlanmış LGS örnek sorularını çözeceğiz. Türkçe testimizde toplamda 15 soru bulunmakta. Sorularımıza başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar birinci sorumuz cümlenin ögeleriyle ilgili bir soru. Bir dörtlük verilmiş, bir söz grubunun altı çizili ve bu söz grubuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Öncelikle dörtlüğümüzü okuyalım. Bir vefasız zalim yare bağlandım. Tarih 335'te evlendim. 8 sene bir arada eğlendim. Zalim kafir yetim koydu kuzumu. Arkadaşlar altı çizili yer yüklem midir? Özne midir? Ona bakacağız. Zarf tümleci midir? Yoksa dolaylı tümleç midir? Bakacağız. Arkadaşlar vefasız zalim bir yere bağlandım. Onun zaten yüklemi var o cümlenin. Geçiyoruz. Tarih 335'te evlendim. Evlendim yüklem arkadaşlar. Kim? Ben. Ne zaman? Tarih 335'te. Yani yargıyı zaman yönünden tamamlayan bir zarf tümlecidir diyebiliriz arkadaşlar. Yüklem değil zaten. Özne değil arkadaşlar. Çünkü ben evlendim. Gizli öznesi var. Dolaylı tümleç de değil arkadaşlar. Herhangi bir dolaylı tümleç sorusuna cevap verecek bir nitelikte söz grubu değil. Zarf tümleci olur ve cevabımız Ceyhan diyoruz birinci soru için. Arkadaşlar ikinci sorumuz sözcükte anlamla ilgili bir soru. Anlam bilgisi içerisinde değerlendirebiliriz bunu. Altı çizili sözcüklerle verilmiş. Bu sözcüklerin Türkçe karşılıkları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye sorulmuş. Bakalım arkadaşlar, millet olma yolunda vurgulamamız gereken en önemli husus ne olabilir arkadaşlar? Husus dediğimiz zaman kalemimizi önce bir seçelim. Husus arkadaşlar konu ile eşleştirilebilir. Fert, yani toplumdaki fertler, toplumdaki bireyler olabilir arkadaşlar. His dediğimiz zaman arkadaşlar duygu olduğunu anlıyoruz. Yani konu, birey ve duygu ile devam eden bir sözcük arayacağız. Sonrasında ise arkadaşlar mevcudiyet. Bir yerde bir şey mevcutsa var demektir arkadaşlar. Bunu da varlık olarak düşünebiliriz. Bunların hepsinin bulunduğu şık da arkadaşlar Denizli şıkkı olur. Konu, birey, duygu, varlıkla eşleştirilebilir diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli.
Arkadaşlar üçüncü sorumuz da anlam bilgisiyle ilgili bir soru. Bir metin verilmiş. Bu metinle hareketle aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Metnimizi bir okuyalım. Zamanın kıymetini insanoğlu ne yazık ki genç yaşlardayken bilemiyor. Gençlere bakıyorum, kendilerinin bir şey öğrenmelerine yarayacak en kıymetli zamanlarını bir miras yedenin para harcaması gibi boşu boşuna harcıyorlar demiş. Kişisel yorum var mı arkadaşlar? Var. Kişisel yorum var. Zaten kendi duygu düşüncelerini ifade etmiş. Zamanla ilgili ve gençlerin bu zamanı doğru kullanmadıklarıyla ilgili. Tanım var mıydı arkadaşlar? Hayır. Bu nedir? Bu kimdir diye soracak olursak herhangi bir cevap alamayız. Birbiriyle çelişen ifadeler yer almıyordu arkadaşlar. Olasılık değil zaten. Kendi duygu düşüncelerini ifade etmişti. İhtimal bildiren, tahmin bildiren ya da olabilir anlamında olan herhangi bir yargı yoktu. Burada bariz bir şekilde kişisel yorum içermektedir. Ön plana çıkar. Cevabımız Adana olur. Arkadaşlar dördüncü örneğimiz noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Kesme işaretinin yukarıda açıklamaları verilmiş. Yukarıdaki açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi örnek olarak kullanılamaz diye sormuş. Bakalım şimdi Karacaoğlan derken arkadaşlar kesme işaretinin kullanılmış amacı nedir? Ses düşmesini, hece düşmesini göstermek için. Nerede var arkadaşlar? O Denizli şıkkında var. O zaman Denizli'de örnek olabilir. Ondan sonra Mehmet Akif Ersoy derken kesme işareti neden kullanılmış arkadaşlar? Özel isimlere gelen çekim eklerini ayırmak için kullanılmıştır. Bu örnek olabilir. Dilimizde sızla türetilen pek çok sözcük vardır. Bu niçin arkadaşlar? Harf veya ekten sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılmış diyebiliriz. Ama A şıkkındaki açıklamaya, yani belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Burada baktığımızda herhangi bir belirli gün ve aya gelen ekler yok arkadaşlar. Onun için bu örnek olamaz. Cevabımız Adana. Arkadaşlar 5. örneğimiz de yine anlam bilgisiyle ilgili, sözcüğün karşıladığı anlamla ilgili bir soru olmuş. Bize aşağıdakilerin hangisinde tıpatıp sözcüğünün anlamını karşılayan bir sözcük kullanılmıştır diye sormuş aşağıdaki seçeneklerden. Öncelikle tıpatıp kelimesinin geçtiği yere bakalım metin içerisinde. Deyimlerle ilgili açıklamalar yapılmış. Bu nedenledir ki demiş, deyimlerin başka dillerde tıpatıp karşılığını bulmak neredeyse imkansızdır. Yani onunla aynı tam karşılığı olacak sözcük demek istemiştir.
Bu anlamda sözcük arayacağız. Kutlama alanını istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz de öyle bir kullanım yok. Kesin çözüm bulunmayan sorunlar daha karmaşık hale gelir derken arkadaşlar yine bu tıpatıpla ilgili karşılayacak sözcük yok. Arda'nın gömleği Erdem'e tam uydu. Yani tıpatıp onun gibi anlamı çıkabilir. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Bütçelerine uygun bir araba almak istiyorlar derken arkadaşlar yine tıpatıp tam anlamıyla karşılamaz. Cevabımız Ceyhan olur 5. soru için. Arkadaşlar 6. sorumuz söz sanatlarıyla ilgili altı çizili söz grubunda bulunan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakalım şimdi altı çizili yere. Türk mutfak kültürünü en güzel şekilde yansıtan önemli yerel mutfaklardan biri olan Kayseri mutfağı ağırlıklı olarak un ve et ürünlerine dayalıdır derken arkadaşlar en güzel ifadesindeki en ifadesi zaten bir karşılaştırma sözcüğüdür. En, daha, göre, kadar gibi ifadeler arkadaşlar karşılaştırma yapar genellikle. Buradan da anlıyoruz ki burada yer alan unsur karşılaştırma olacak diyebiliriz arkadaşlar. Eleştiri yok, abartma yok arkadaşlar. Bir benzetme de söz konusu değil, altı çizili olan yerde cevabımız Adana olur. Yedinci sorumuz fiilimsilerle ilgili arkadaşlar. Sıfat fiillerin ekleri verilmiş. Nasıl yapılacağını söylemiş. Daha sonra da demiş ki sıfat fiillerin niteliği ismi yerini tutması sonucu adlaşmış sıfat fiillerle olabilir demiş. Arkadaşlar adlaşmış sıfatı biliyoruz. İşte sıfatın önündeki ismin çıkarılmasıyla ismin anlamının sıfata yüklenmesiyle elde edilmiş sözcükler. Yani basit bir örnek verelim. Yaşlı insanlar ilgi ister. Yaşlılar ilgi ister. Şimdi biz burada adlaşmış sıfatı aynı zamanda fiilimsiyle yani sıfat fiilen yapmış olacağız. Öyle bir kullanım arayacağız. Öncelikle sıfat fiil olan şıkları bulalım. A şıkkında çalışan kelimesi bir sıfat fiildir arkadaşlar. B şıkkında dedesi oldukça yaşlıydı. Zaten sıfat fiil yok. Onu eliyorsunuz. Defterde yazılacak bir yer. Nasıl bir yer? Yazılacak bir yer. Burada da sıfat fiilimiz var. İçindeki çocuk insanı hayata bağlar da zaten sıfat fiil yok. İki şık arasında bakacağız şimdi sıfat fiillerin hangisi adlaşmış sıfat olarak kullanılmıştır. A şıkkında başarı düzenli çalışanındır. Bunu açtığımızda başarı düzenli çalışan insanındır diye bir tamlama şekline getirebiliyoruz. Öyleyse çalışanındır ifadesi bir adlaşmış sıfat, aynı zamanda da sıfat fiil olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. C şıkkında sıfat fiil var fakat o sıfat olarak kullanılmış. Yer kalmamış. Nasıl bir yer? Yazılacak bir yer. Yani herhangi bir ismin yerine kullanılmış bir sıfat fiil olmadığı için onu sıfat olarak kabul ediyoruz. A şıkkında adlaşmış sıfat diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana olur.
8. sorumuz görselin yorumlanmasıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Bir görsel verilmiş, aşağıdakilerden hangisi bu görselle ilgili değildir diye sorulmuş. Çeşitli nesnelerle gösteri yapan birisini görüyoruz arkadaşlar. İzleyiciler var karşısında. Fakat o gösteri yapana kadar, yani tam ve eksiksiz yapana kadar basamaklarda kırılmış parçacıkları görüyoruz. Yani elindeki sağlam olan nesnelerin kırıldığını görüyoruz. Şıklara geçmeden önce şöyle anlayabiliriz. Bu adam mükemmel olana kadar ya da başarıyı sağlayana kadar bir sürü hata yapmıştır. Bir sürü yanlış yapmıştır. Sıkıntılarla karşılaşmıştır. Fakat en son başarılı bir şekilde yoluna devam etmiştir diyebiliriz. Şimdi şıklarımıza bakalım. Bu şekilde olmayan şık hangisi? Onu bulalım. İnsanlar gemiyi limana ulaştırmanla ilgilenir. Yolda mücadele ettiğin fırtınalarla değil. O yüzden başarının tadını çıkar. Evet arkadaşlar, yani A şıkkını çıkarabiliriz. Önemli olan senin gemiyi limana getirmendir. Yani yolda sıkıntılara karşılaşmış olabilirsin, fırtınalar olabilir, çeşitli farklı etkenler olabilir. Biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Önemli olan senin limana getirmen. Başarı ve başarısızlık ya da başarı ya da bu başarıyı engelleyen faktörlerden söz konusu yani söz edilmiş. Onun için cevap yani Adana yukarıdakilerle ilgili diyebiliriz. İkincisine bakalım. Kariyerim boyunca 9000'den fazla atış kaçırdım. Yani başarısız oldum. Neredeyse 300 maç kaybettim demiş. Hayatımda defalarca başarısız oldum ve işte bu sayede başardım. Yani bütün sıkıntılara rağmen başarılı olmaya ya da bir işte başarılı olmaya devam etmiş. Bir tarafta başarısızlıklar, bir tarafta başarı. Yine burada da var. B'de olamaz arkadaşlar. C'ye bakalım. Dünyanın bütün nimetleri elinde olsa bile onları tadabilecek bir ruh gerekir. Çünkü bizi mutlu eden bir şeyin sahibi olmak değil, tadına varmaktır. Arkadaşlar herhangi bir başarılı olmak için ya da başarısızlıklardan yola çıkarak başarılı olmuş izlenim veren bir sözcük ya da söz öbeği var mı burada? Yok arkadaşlar. Öyleyse C şıkkı yukarıdaki görselle ilgili değildir. D'ye bakalım. Bugün dünya iş yerleri hata yapanları cezalandırmıyor demiş arkadaşlar. Tam tersine hata yapanları bünyelerinde barındırmıyor demiş. Hata yapmayanları barındırmıyorlar. Çünkü hata yapmamanın iki nedeni var. Birincisi iş yapmayanlar anlamında. İkincisi ise risk almadan çekinenler demiş. Yani başarısızlık aslında burada kötü bir şey olarak algılanmamış. Başarılı olabilmek için başarısızlığın olabileceği izlenim veren söz ya da söz grupları var. Bu da yukarıdaki görselden çıkarılabilir. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar.
Arkadaşlar 9. örneğimiz de yine anlam bilgisiyle ilgili altı çizili sözcükler verilmiş ve aşağıdakilerden hangisi bunlardan herhangi birinin anlamı değildir diye sormuş. Titiz var arkadaşlar. Ne olabilir? Çok özenli birisi olabilir. Evet, C ile eşleştirebiliriz. Sonra mütevazı arkadaşlar alçak gönüllülükle ilgilidir zaten. Mütevazı biri. Bu mütevazi diye okunuyor. Yanlıştır arkadaşlar. Doğru yazım mütevazı şeklinde olacak. Nadir ifadesi işte seyrek, az görülür anlamında. Fakat sessiz kelimesinin herhangi birisiyle eşleştiremiyoruz. Cevabımız Adana olur. Arkadaşlar 10. sorumuz yazım yanlışları ile ilgili. Birkaç açıklama yapılmış. Bu açıklamalardan hareket ederek demiş aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı yoktur diye sormuş. A şıkkındaki yazım yanlışımıza bakalım arkadaşlar. Zigana geçidi derken geçit kelimeleri büyük harfle yazılmalıydı ve gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Büyük harfle yazılmadığı için yazım yanlışı var diyebiliriz. Şems'in gözlerine bir şüphe çöreklenmişti demiş arkadaşlar. Burada ünsüz benzeşmesi olması gerekiyordu. Yani Ş bizim sert ünsüzlerimizden, D yumuşak ünsüzlerimizden. Burası çöreklenmiş T olacaktı. Onun için yazım yanlışı diyoruz. 12 Temmuz 2010 Pazartesi derken tarihi belirli gün ay adları büyük harfle yazılır. Burada da yazılmadığı için yazım yanlışımız var. D şıkkına bakalım. Mavi köşe bakkaliyesinin karşısındaki binada oturuyorlar cümlesinde herhangi bir yazım yanlışımız yok. Büyük harfle başlamış zaten. Cevabımız Denizli olur. Arkadaşlar 11. sorumuz yine bir anlamla ilgili. Şöyle bir cümle ile başlamış. Bir futbol akademisinin girişinde sizi buraya getiren yeteneğinizdir. Burada tutacak olan ise karakterinizdir diye yazmaktaymış. Şimdi bu cümleden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bu akademiye gelmek için şart ne arkadaşlar? Yetenek. Kalmak için olan şart ise karakterdir arkadaşlar. Böyle özetleyebiliriz. Yeteneği olmayan kimse bu akademiye giremez. Düzgün karakterli sporcular burada kalmaya devam eder. Akademideki tüm futbolcular yeteneklidir. İstenen karakterde olmayan futbolcuların kulüple ilişkisi kesilir. Arkadaşlar Denizli ve Bursa rahat bir şekilde çıkarılır. Ceyhan da rahat bir şekilde çıkarılır. Fakat burada bir sıkıntı var. Sıkıntı şu. Yeteneği olmayan kimse bu akademiye giremiyorsa C şıkkındaki akademideki tüm futbolcular yeteneklidir.
Zaten yetenek olmasa giremez. Fakat bu soruyu hazırlayan bunun cevap şıkkına A demiş arkadaşlar. Neden A demiş olabilir? Tam olarak anlamış değiliz. Soruda biraz sıkıntı var diyebiliriz. Belki de soruyu hazırlayan kişi kimse kelimesini, yani futbolcu değil de kimse kelimesini kullandığı için bunun cevabını A demiş olabilir. Yani futbolcular dışında yeteneği olmayan birisi de bu akademiye girebilir. Temizlikçidir, başka bir şeydir, başka biridir. O şekilde düşünmüştür. Ama şöyle demiş olsaydı bence daha mantıklı ve daha güzel bir soru olmuş olabilirdi. Yeteneği olmayan değil de karakteri olmayan bu akademiye gelemez, giremez demiş olsaydı buna ulaşamazdık. Neden? Çünkü önce yeteneği olmayanlar buraya geliyor. Karakter daha sonra işin içerisine giriyor. Fakat cevap A demiş ama dediğim gibi birazcık böyle sıkıntılı bir soru da diyebiliriz bu soru için. 12. sorumuz yine eylemsilerle ilgili arkadaşlar. Bu defa zarf fiillerle ilgili açıklamalarda bulunmuş, ekleri verilmiş. Sonra demiş ki arkadaşlar zarf fiiller cümleye zaman veya durum anlamı katabilir. Bizden de aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır diye sormuş. Bakalım şimdi arkadaşlar hangisinde farklı bir anlam var diye. Evden çıkarken doğalgaz vanasını kontrol etti. Ne zaman? Evden çıkarken zaman anlamı katmış arkadaşlar. Okula varır varmaz kantine uğradı. Ne zaman? Okula varır varmaz. Yine zarf fiil zarf zaman anlamı katmıştır. Karnı acıkınca ne zaman? Karnı acıkınca yine zaman anlamı katan bir zarf fiil var. Çamurlu yollarda bata çıka ilerliyorduk. Nasıl ilerliyorduk arkadaşlar? Bata çıka. O zaman ne olur? Nasılın cevabı fiile sorulduğunda durum zarfı olur. Cevabımız Denizli. 13. soruya baktığımızda yine bir söz sanatı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sorumuz söz sanatlarıyla ilgili. Tezat söz sanatının açıklaması yapılmış ve aşağıdakilerin hangisinde de tezat sanatı yoktur demiş. Neymiş tezat arkadaşlar? Birbirinin karşıtı olan duygu, düşünce veya gibi bu ifadeleri cümlede kullanmak. Bakalım hangisinde tezat yok. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü derken arkadaşlar kavram olarak birbirinin karşıtı kabul edebiliriz. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz yine aynı şekilde arkadaşlar farklı iki zıt durum. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını, güneşin doğması batması yine birbiriyle zıt tezat kabul edebiliriz. Hasreti çıkmaz yüreklerden bu aşkın derken arkadaşlar herhangi bir zıtlık söz konusu değil. Cevabımız Denizli diyoruz.
14. sorumuz yazım yanlışıyla ilgili yine arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Onun öncesinde ise yer yön adlarıyla ilgili açıklamalar var. Köşk, han, kale işte bunlarla ilgili ne zaman işte nasıl yazılacaklarla ilgili var. Ulusal resmi dini bayramlarla ilgili ayrıntılar var. Tarihi olay, çağ gibi ifadeler nasıl yazılırla ilgili ayrıntılar var. Bakalım şimdi Osmanlı tarihinin en önemli noktalarından biri de Lale Devri. Dönem adları büyük yazılır. Büyük yazılmış. Yazım yanlışı yok arkadaşlar. Virüs Avrupa'nın batısında da görülmeye başladı arkadaşlar. Avrupa'nın batısı derken batının küçük yazılması gerekiyordu. Eğer Batı Avrupa demiş olsaydık büyük yazılacaktı. Şurada hemen şunu hatırlıyoruz. Yer, yön adları özel isimlerden önce ise büyük, sonra ise küçük yazılır. Küçük yazılmış doğrudur arkadaşlar. İshak Paşa Sarayı derken arkadaşlar ikinci maddemizde yani köşk, han, kale gibi ifadeler büyük yazılırla çelişiyor. Yazım yanlışımız Ceyhan'da var diyebiliriz. Var arkadaşlar. Var diyebiliriz demeyelim. Kesinlikle var. Ramazan bayramında Eskişehir'e giderken Ramazan bayramı arkadaşlar dini bir bayramımız ve büyük harfle yazıldığını görüyoruz. Hatta Eskişehir'de yine özel bir isimdir. Büyük yazılmış. Onu da görüyoruz. Cevabımız Ceyhan olur 14. soru için. Arkadaşlar son örneğimiz 15. soru, yine noktalama işaretleriyle ilgili bir soru olmuş arkadaşlar. Noktalı virgülle ilgili bir açıklama yapılmış. 3 açıklamamız var. Aşağıda da örnekler verilmiş. Hangisinde aynı görevde kullanılmış diye sormuş noktalı virgülün. Noktalı virgül niçin kullanılmış bakalım. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için. Bu nerede var arkadaşlar? Birinci cümlemizde var. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklarına derken evet bunu birinci açıklamayla örneklendirebiliriz. Farklı grup ve takımlara ayırmak için. İkincisine bakıyoruz. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için demiş. Bakalım öyle bir şey var mı? Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Birinci cümlemiz. Bağırmak, haykırmak istiyorum. İkinci cümlemiz. Ve bu cümlede virgüller de olduğu için arkadaşlar noktalı virgül kullanılmış. Yani 2 numaralı cümlemiz sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmıştır noktalı virgül diyebiliriz. Peki buna benzer başka bir şey var mı? Bakalım arkadaşlar. Annem Erdem ve Eylül'ü yanına çağırdı. Onlarla birlikte domates, biber ve salatalık doğra derken yine arkadaşlar iki cümlenin birbirine bağlandığını görüyoruz. Peki burada neden virgül değil de noktalı virgül kullanılmıştır kısmına gelirsek, zaten öncesinden virgül kullanıldığı için buraya noktalı virgül gelmesi gerekiyor. Öyleyse arkadaşlar 2 ve 3 numaralı cümlelerde sıralı cümleleri birbirine bağlamak için kullanılmıştır diyebiliriz. Birinci cümlemiz farklı grup ve takımlara ayırmak için. Son cümlemize bakalım. Dördüncü cümlemize. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Arkadaşlar virgüllerle ayrılmış bir yerde özneyi belirginleştirmek için kullanılmıştır diyoruz. Bunun da bir eş değer farklı bir örneği yok. Onun için cevabımız Ceyhan olur diyoruz. Evet arkadaşlar, Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı örnekler gayet güzeldi. Dil bilgisi de vardı içerisinde, anlam bilgisi de vardı. Çok zor örnekler değildi. Anlatım ve soru kısımları çok öğrenciyi sıkan ya da çok ağır bilgi isteyen kısımlardan oluşturmamıştı. Güzeldi diyebilirim bu test için. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.